Hemen keselim.
Buzdolabını kullandık ya. Ha şu.
Lan bu buzdolabı amına koyayım. Sığıyordu buna da, birazcık sıkıştırman lazım.
Çok iyi sokuyor. Amın evladım.
Obez bu amına koyayım. Beyefendi Çağrı.
<laughs>
Beyefendi Çağrı'yı öldürdük şu an. Beyefendi Çağrı buzdolabına girmiyor.
Kanka başlığı beyefendi çağrı saklamacı oyunu yapalım mı?
<laughs> Başlığa değil de amına koyalım beyefendi Çağrı'nın. Beyefendi Çağrı'yı bulamayacak şimdi.
G basınca speed coil'in falan duruyor bu arada.
1x mi? Sadece bir kere kullanabiliyorum. Bu oyunu ağzına sıçayım.
Bende iki tane speed coil, bir tane gravity coil var.
Bende bir tane speed, bir tane gravity var. Zor moda geçelim, kullanak.
Arkadaki garaja koyalım bu sefer.
Buraya koyak direkt ya. Burada bırakak.